Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere davet sofralarınıza yakışacak efsane bir ana yemekle geldim. Tavuklu lazanya sarması yapacağım. Eğer siz de benim gibi misafirlerinize farklı lezzetler sunmayı seviyorsanız bu tarifi denemenizi tavsiye ediyorum. Ve sizleri çok bekletmeden hemen tarifime geçiyorum. Öncelikle lazanyamızın iç harcı için orta ısıda tavamıza iki yemek kaşığı sıvı yağ, yedi yüz gram da tavuk kıymasını koyduktan sonra tavamızın ağzını kapatarak iç harcımızı bir güzel kavuralım. Kıymamız iyice kavrulduktan sonra üstüne bir adet kuru soğan, bir adet kapya biber, dört adet de sivri biber, bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı pul biber de koyduktan sonra bir süre daha kavuralım. İç harcımızı ara ara kontrol ettikten sonra kavrulan kıymamızı, yani iç harcımızı bir kenara alalım. İç harcımızı hazırladıktan sonra beşamel sosumuz için tenceremizi orta ısıya alarak üç yemek kaşığı tereyağı, beş yemek kaşığı da unumuzu pembeleşinceye kadar, un kokusu gidene kadar kavuralım. Burada beşamel sosu size fazla gelebilir ama lazanyamızın hem üstüne hem de alt tabanını kullanacağımız için beşamel sosunu biraz fazla yapacağız. Unumuz iyice kavrulduktan sonra dört su bardağı süt, bir çay kaşığı da tuzumuzu da ilave edelim ve kısık ateşte yavaş yavaş hiç bırakmadan sürekli karıştırarak pişirelim. Gördüğünüz gibi beşamel sosumuz da piştikten sonra üstüne karabiber ekleyelim ve onu da bir kenara alalım. Lazanyamızın bu sefer haşlama aşamasına geçiyoruz. Biraz zahmetli ama gerçekten yemesi çok lezzetli bir tarif oldu. Ee, ocağımızı yine orta ısıya alarak bir litre suyumuza bir yemek kaşığı sıvı yağ ilave edelim. Ben burada beş yüz gram lazanya kullanmadım. Ee, on dört adet kullandım.
Lazanyalarımızı teker teker, e, zamanınız varsa tek tek de haşlayabilirsiniz ama zamanınız kısıtlıysa benim gibi yedi yedi de haşlayabilirsiniz. Bu şekilde daha sonradan çatalla sürekli böyle aralarını yapışmaması için ayıralım. Burada lazanyalarımızın çok iyi haşlanması gerekiyor. O yüzden bir beş on dakika lazanyalarımızı haşlayalım. Haşlamış olduğumuz lazanyaları teker teker tabağımıza alalım soğuması için. Bu işlemi bütün lazanyalarımız bitene kadar devam ediyoruz. Haşlama işlemi bittikten sonra tavuklu iç harcımızın yarısını içine, yarısını da tabanına dökeceğiz. E, bütün tavuklu iç harcımızı tabanına döktükten sonra iki üç yemek kaşığı da beşamel sosu dökelim. Daha sonradan beşamel sosu ve tavuklu harcımızı birbirine geçene kadar karıştıralım. Beşamel sosu ve iç harcımızı borcamımıza bir güzel düzelttikten sonra kalan iç harcımızı da tabağımıza alalım. Ee, daha sonradan da lazanyalarımıza saracağız. Haşlamış olduğumuz lazanyaları açarak içine bir iki tatlı kaşığı iç harcından koyalım. Daha sonradan aynı yaprak sarması sarar gibi sarıyoruz. Bu şekilde gördüğünüz gibi borcamımıza sıralı bir şekilde dizelim.
Lazanyalarımız iyicene çok güzel haşlandılar. İç harcımızdan koyuyoruz. Daha sonradan sararak borcamımıza bir güzel diziyoruz. Dediğim gibi zahmetli ama gerçekten yemesi lezzetli bir yemek oldu, bir tarif oldu. Yani misafirleriniz muhakkak bu tarifi sizlere soracaktır. Değişik lezzetler, değişik tarifler arayanlar için gerçekten denemelerini tavsiye edeceğim bir lezzet oldu. Ve bütün lazanyalarımız bitene kadar iç harcımızdan koyarak sarıyoruz. Ve bu işlemi bütün lazanyalarımız bitene kadar devam edelim. Ve sarma işlemimiz bitti. Kalan beşamel sosumuzu bir güzelce bütün lazanyalarımızın üstüne dökelim. Eğer isterseniz beşamel sosunuzun üstüne kaşar peyniri de döküp fırına verebilirsiniz. Ama ben bu tarifte e, kaşar peyniri kullanmadım. Çünkü beşamel sosu ve tavuğu çok yoğun olduğu için e, kaşar peyniri kullanmayı tercih etmedim. Ama isterseniz siz kullanabilirsiniz. Bütün beşamel sosumuzu da döktükten sonra e, fırınımızı önceden ısıtalım. iki yüz derecelik fırında e, beşamel sosumuz kızarana kadar pişirelim. E, bunu da çok e, fazla pişirmemize gerek yok. Çünkü tavuk iç harcımızı pişirdik, lazanyalarımızı pişirdik. Bir yani üstü kızarana kadar pişirseniz yeter. Ben on beş dakika pişirdim. O benim için yeterli oldu. Sizin fırın derecenize, ayarına göre değişebilir. E, bu şekilde iki yüz derecelik fırında bir güzel pişiriyoruz. Gördüğünüz gibi lazanyalarımız yemeğe servis hazır. Gerçekten çok güzel bir lezzet oldu.
Size iç harcını ve iç dokusunu da göstermek istiyorum. Lazanyamızın alt tabanına kullanmış olduğumuz tavuklu iç harcımız ve beşamel sosu lazanyaya farklı bir lezzet kattı. Dolu dolu, e, doyurucu bir lezzet oldu. E, şimdiden deneyecek bütün arkadaşlarıma kolay gelsin, afiyet olsun. Bu arada kanalıma abone olup bildirim sesini açmayı unutmayın. TikTok ve Instagram hesaplarımdan da beni takip edebilirsiniz. Herkese hayırlı günler diliyorum. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.